Özlem gelmeyecek. o kadının aile dostumuz olduğunu, Rahmetli babasıyla şirketi kurup bu hale getirdiğimizi. Abisiyle ortaklığımızı. Hepsini bir kenara bırakıyorum. Aslında bırakılmaz ama şimdilik bırakıyorum. Ben açıklayabilirim babam. Seni daha önce de uyarmıştım. İhanetin alçaklığı mizahı yoktur. Ama sen karına kızına ve dostlarına ihanet ettin. Aslında sana bunu anlatmak için koskoca adam olmana bakma. Şurada şu kadar insanın içinde seni eşek sudan gelinceye kadar döverdim ama. Sen bunu anlamazsın. Sen de o kadar adamlık yok. Baba ayıp oluyor. Başlarım lan. Ayıbına. Ayıptan anlayan adam olsaydın böyle bir rezalete sebep olmazdın. Koca adamım. Şirket yönetiyorum. Zenginim. Güçlüyüm diyorsan... ...sahip olduğun her şey bana ait. Paranın da... ...şirketin de kontrolü hala bende. Ya ama sen bütün bunları bile bile her şeyi riske atmışsın. Anlaşılan kaybedeceklerin senin için önemli değil. Hiç öyle şey olur mu baba? Bence de olmaz. Olmamalı. Hatalıyım. Özür dilerim. Benden değil. Karından özür dile. Bundan sonra... ...özlemle veya başka bir kadınla ilişkin olduğunu duyarsam ...karını... Aileni utandıracak herhangi bir hareketini görürsem seni evlatlıktan reddederim. Bu gece eve gelme. Eğer yarın geleceksen adam olarak çık karşımıza. Ostran.